Evet arkadaşlar, hava sıcaklığı 42 dereceye çıktı. Saatimiz 16 aşağı yukarı. Sabahleyin başlayan turumuz Adrasan'dan Antalya şehir merkezine geri döndüm şimdi. Şimdi Döşemealtı'na köye gidiyorum. Anamın kahvesini içeceğim. Bugünü dolu dolu süre süre geçireceğim ama şu bel ağrısı var ya, şu bel ağrısı. Sırtıma bıçak saplamışlar gibi. O nasıl olacak onu bilmiyorum vallahi. Biraz herhalde mola vermem lazım. Buradan da köy 30-35 kilometre. Hadi bir de köy yapalım bakalım. Efendim bir gün içerisinde Adrasan gezimizi tamamladıktan sonra şimdi de Antalya Döşemealtı Camili köyüne gelmek üzereyim. Takriben 3-4 dakika sonra Camili'deyim. Buranın dönüşüyle birlikte toplamda herhalde 250-300 kilometre yol yapmış olacağız X-Max'te bugün. Şu bel ağrısı haricinde o da bana özgü bir olay. Hangi motora böyle bir saatten fazla binsem belim ağrıyor. Bir problemim olmadı. Koç gibi gittim, koç gibi geldim diyebilirim. Hava sıcaklığı da 40 dereceleri geçtiği zamanlar oldu. 41-42 olduğu zamanlar oldu. Şu anda burada 38 derece gösteriyor. Sağlam sıcak vardı yani anlayacağınız. Burası da köyümüzün harman yeri. Keçiler otluyor. Ve Camili köyüne girmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Haydi bakalım, görüşmek üzere. Yıllar önce mesleğe ilk başladığımda bu koca mağara diyorlar. Kaynak suyu şuraya havuza akıyor suyu. Çocuklar falan burada havuza giriyorlar, eğleniyorlar. Bunun başındaki şu 83 numaralı kepenkli dükkanda göreve başlamıştım. İş yerini burada açmıştım. Buradan hizmet veriyordum köylü vatandaşlara.
Burası Ekşili Köyü, Kocamağar. Burada iki tane şu ağaçların böyle asırlık olanla şu görmüş olduğunuz ilerideki Peugeot partnerin yanındaki kalın gövdeli ağaç var ya, onun aynısından bir tane de burada vardı. Bu yıkıldı, bu daha genç bir ağaç. O asırlık olan o. O çok yaşlı bir ağaç. Koca mağaranın başında ağacın gölgesinde çocuklar da bu havuzda suya giriyorlar. Kaynak suyu. Burası Ekşili Köy. Şu 83 numaralı dükkanda da ben klinik açmıştım. Orada hizmet veriyordum. Bu da bizim Karayılan. Bugün iyi gezdik seninle Karayılan. Ha? Hadi bakalım. Şimdi Ekşili'den devam ediyorum. Dönüşte ana caddeden değil, köy yollarından gideceğim. Ana caddede çünkü hiçbir şey yok. Gene köy yollarında bak buraya geldim. Anılarımı tazeledim. Durum bu. Az önce bir hayvan işletmesinin gübresini temizlemiş. Bu yola saçılan şeyler tekerleklerinden çamur değil gübre arkadaşlar. Yani kendinin de nasıl koktuğunu anlatamam size. Çok aromatik bir kokusu var. Ben bayılırım köy kokusuna, gübre kokusuna. Ama yani herkes de sevmez. Şimdi onu söylemek istiyorum. Herkes de sevmez ama benim köyde olduğumu hissettirdi bana yani. Köye gelip de bu kokuyu duymamak çok anormal olmaz mıydı? Evet, mısırlar ekilmiş. Fıskiyelerle sulanıyor mısırlar. Allah, mayom da var aslında. Yiyip de buz gibi suyun altına girivermek var. Gençler şu güzelliğe bakın ya. Gencecik çam ağaçlarından oluşan sağ tarafım. Bunlar da eski çam ağaçları. Sağlı sollu çam ağaçlarının içinde geziyorum. Gözünüzü seveyim ya, şu orman yangınlarına dikkat edin arkadaşlar. Sağda solda çöplerinizi bırakmayın. Ateşinizi iyice söndüğünden emin olun. Gözünü seveyim, şu ormanları koruyalım. Yanmasın artık yani. Gencecik ya, şunlara bak. Dip dibe bir sürü. Yemyeşil ortalık. Çok güzel bir çam havası var.
Bu arka yolda Ekşili'den sonraki ilk köy Kızıllı Köyü. Yani arada sapsaydık eğer başka bir köy daha vardı ama bu yolun üzerindeki ilk köy Kızıllı Köyü. Burası da oldukça büyük bir köydür alan olarak. Buranın toprağı kıpkırmızıdır arkadaşlar. Tarlaları taşlıdır. Fazla taş çıkar bunun tarlaları, buranın tarlalarından. Çok taş ayıklarlar burada tarlalardan. Kızıllı Köyü. Şimdi köy meydanından geçeceğiz. Köy meydanı denilen şey köyün kahvesinin falan olduğu, böyle kocaman da bir ağaç olur genelde, cami olur. Orasıdır işte, bak burası köy meydanı, gölgelik, kahve var. Vatandaş sütü kooperatife götürüyor. Muhtarlık, cami. Burası köy meydanı. Burası da köy bakkalı. Varsan baksan gripin bile vardır şimdi. Vetimisin de vardır, gripin de vardır. Onlar o tarafa gidiyordu, bunlar bu tarafa gidiyor. Bunlar boşaltmış gidiyor herhalde. İki ayrı yerde tank olacağını zannetmiyorum. Muhtemelen bunlar sütü dökmüşler. Kooperatife evlerine dönüyorlar. Evet, Kızıllı'nın çıkışı artık. Çıkıyoruz buradan. Kuyudan hayvan suluyorlar vatandaşlar. Şu boşlukta da önce benim bu Kızıllı köyünde keçileri olan bir teyzem vardı. Hala yaşıyor mu bilmiyorum. Burada da ben şu ağaçların altında çok aşı yaptım. Gene orada bir çoban var ama onun keçisi az. Yani o teyzenin nereden baksan 350-400 tane, bak şu ağaçların altında o keçilere çok aşı yaptım ben. O kuyudan keçileri sulardı. Böyle buralarda hep keçilerini otlattığı, gezdirdiği yerler. Şimdi bu bir dönem keçilerin ormana zararlarıyla ilgili Tarım Bakanlığı çok saçma sapan bir çalışma gerçekleştirdi. Sanki keçiler ormanlara çok zarar veriyormuş gibi empoze edildi. Halbuki keçiler arkadaşlar Keçiler başlı başına patika yollar açmak suretiyle ağaçların alçak dallarını temizleyip yukarıya doğru yükselmesini sağlamak suretiyle ormana faydalı hayvanlar. Zararlı olduklarını kimse iddia edemez. Yıllardır keçiler var ve ormanlar da var. Onun dışında keçilerin başındaki çobanlar tam bir orman memuruymuş gibi görev yapıp ormanda herhangi bir kundaklama, herhangi bir unutulmuş ateş vesaire bir şey varsa onları anında fark ederler ve söndürürler. Ayrıca herhangi bir şekilde bir keçinin bir fidana zarar gördüğünü de görürlerse ona engel olurlar. Yani taze çam fidanlarının yetişmesine de keçilerin engel oluyorsa keçileri çobanın, çoban buna engel olur. Hayvan gütmek budur. Hayvanına sahip olmaktır. Çoban hayvanını güder, ona sahip olur. Yani ekili dikili alanlara sokmaz mesela. Taze fidanlara zarar vermesini engeller. Böyle bir dönem yaşandı. Keçiler ormanlara zararlıymış hesabı. Bizim özellikle Akdeniz bölgesinde keçi yetiştiriciliği çok yoğun yapılan bir yetiştiricilik türü. Ülkemizin iç ve doğu bölgelerinde koyun eti daha çok yenir. Ama Antalya'da koyun eti sıcaktan dolayı çok fazla tüketilemeyebiliyor. O nedenle daha çok keçi tercih ediliyor. Yani eti yağsızdır. Hayvan yağını ilave edersin. Onu o şekilde istediğin kadar yağlandırırsın. Dolayısıyla güzel, harika bir eti olur. İç bölgelerde de çobanlar keçilerin, koyunların önünü çeksin diye keçileri kullanırlar. Yani yol göstersin koyunlara diye kullanırlar. Yani keçiler bence haksız yere suçlandılar ormanlar konusunda. Yani bizim gibi vahşi insanlar varken, ne yaptığını bilmeyen, çöpünü ortaya atan, ateşini söndürmeden giden vahşi insanlar varken, yani keçilere suç bulmak çok saçma. Eğri oturup doğru konuşacağız. İğneyi kendimize, çuvaldızı keçilere batıracağız. Durum bu. Çenem düştü. Hadi görüşürüz bakalım. Evet arkadaşlar. Köy yollarını kullanarak Antalya'nın arka kapısından giriyoruz şimdi. Yani Kepez üstüne ön kapısı farz edersek burası da Varsak tarafından girişi, yani arka kapısı. Çok eskiden bu yolu daha çok böyle hani tonaj kontrolünden kaçmak isteyen kamyonlar falan kullanırdı. Şimdi artık kocaman 3 şeritli yol. Bu da ayrı başlı başına bir giriş oldu yani. Arka kapı marka kapı değil, aleni kapı oldu yani, Varsak kapısı.
Değişiklik olsun diye bu sefer de buradan geldim. Gayet güzel orman yollarından geldim. Yani Allah, böbreklerim dökülüyordu. Yani çevre yolunda, ana yolda öyle gitmektense böyle değişik yerlerden gitmeyi tercih ediyorum. İyi oldu, orman havası aldık. Sizlere de arka yolu göstermiş olduk. Bilen biliyordur, bilmeyenlere, Antalya'yı merak edenlere nerede ne var? İşte burası da Antalya'nın arka girişi. Şu an Varsak'a indik. Döşemealtı'ndan Varsak'a indik. Bugün ne yaptık? Bugün sabah 8-8.30 gibi evden çıktık. Depomuza 100 liralık benzin attık. Ondan sonra Kemer istikametine ilerledik. Yolda bir gözleme, bir çay. 45 TL. Oldu mu sana masraf? 143-145 TL. Ondan sonra Adrasan'a gittim. Adrasan'da ben tatil için ayarladım. Ağustos'un sonuna bir bungalov ev muhabbetimiz var. O yeri görmek için gittim asıl. Yeri gördüm, oldukça beğendim. İyi bir tercih yapmışız. Güzel, nezih bir yer. Varsak'tayız arkadaşlar şu anda. Antalya'ya indik yani. Güzel, nezih bir yer. İyi bir tercih yapmışız. Orayı gördüm. Ondan sonra sahile indim. Çantama evden çıkarken birkaç tane armut atmıştım. Armutları tükettim. Denize girdim. Daha sonra kurulandım, çıktım. Sonra orada bir bayağı sıvı kaybım oldu ve terledim. Soğuk bir şeyler içtim. Oradan yola devam. Yolda yemek yemeyi planlıyordum ama yola çıkıp böyle motorun üstünde akmaya başlayınca da açlık maçlık kalmadı. Soluğu Antalya'da aldım. Antalya'da çarşıda bir ufak işim vardı, onu hallettim. Daha sonra ver elini Döşemealtı babamın yanına. Oraya gittim. Anamın çayını kahvesini içtim. Bahçenin üzümlerinden yedim. Sonra arka yoldan, köy yolundan şimdi Antalya'ya indim. Bu güzergahta toplamda 280 kilometre yol yaptım bugün.
Çok bir para harcamadım ama güzel vakit geçirdim. Pazar günümü böyle değerlendirdim. Genellikle pazarları yalnız olmam. Çor çocuk olur. Aileyle beraber takılırım ama bu pazar böyle yalnız takılmak zorunda kaldım. İnşallah videoyu ilgiyle izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, istediğiniz sosyal medyalarda paylaşmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.